Satışlar gelir, ekran parlar. Hocam bu iş bizde diye bağır. Halka arz günü heyecan tam. Çat patladı, yorumlar yan.
Kazanan biziz, yol bizden yana. Bir tavan daha, alkışlar havada. Senle beraber düşmez moral. Borsayorum hep zirvede kal.
9.30'da.
Günaydın, hayırlı sabahlar. Günaydın. Sorun oldu. Canlı yayın sonlandı. Tekrardan açtım. Evet, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 3 dakikamız var. 3 dakika sonra bakacağız. Dün 20 TL karla sattım. Hareketini gör. Reis ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Zarar etmesen yeter. Önemli olan zarar etmemek. Değil mi? Günaydın Orhan Hocam, hoş geldin. Selamlar. 38 geçiyor. 2 dakikamız var. Bugün de saat 10'a kadar, 10'a 10 geçeye kadar bir canlı yayın yaparız. Ondan sonra kapatırız. Vefa demiş ki 10 hesapla içeride kaldık demiş. Niye satmadın ki bu zamana kadar? Kâr edebilirdin aslında. Neden öyle oldu?
Günaydın. Nazım Koyuncu. Vallahi abi sayende öğrendik bir şeyler, emeğinize sağlık. Estağfurullah. Zeray buradan trade edilir mi? Bilmem. Edilir mi? Edilirse nasıl edilir? Anlatın da öğrenelim. <laughs> Ben trade'i çok anlamıyorum, bilmiyorum. 13'ten aldığımız hisse 13 lirayken nasıl içeride kalıyorsunuz? Tebrikler. Ya işte kar edememiş ya arkadaş, o yüzden öyle yapıyor. Yani satamadı karla. Ondan mütevellit. Şimdi açılışta bence 13 lirayla gene eşleşecek gibime geliyor. Gene kapanış fiyatıyla eşleşecektir. Sonuçta tabana yani zannetmiyorum çok da böyle taban taban gideceğini. Evet, 13 lirayla eşleşiyor. Şu an açıldı 12.99, 12.98'de. Bugün önemli olan tek şey var, o da fiyat istikrarını sağlayıp sağlamayacağı. Kardeşim vallahi sesim açık ya. Hocam şu sesiniz çok açınca başka bir sesle sizin ses seviyeniz çok farklı ediyor. Ya muhtemelen bu OSB'nin ayarlarından kaynaklıdır ama yani bak son şurada konuştuğum kadarıyla buraya kadar geliyor yani ses. En fazla şöyle falan yapabilirim de o da tırmalıyor. Yani ses açık, ses geliyor. Herkeste hiçbir kimsede problem yok. Evet. Yani senden kaynaklıdır. Ses sıkıntı yok. Bugün yeşil yakar mı? Yani bakacağız. Fiyat istikrarını bakalım bugün de devam ettirecekler mi? İzleyip göreceğiz. Ses bangır bangır sıkıntı yok demiş. Ses çok iyi. Seste sıkıntı yok. İşte satamadık. Ya işte evet. Bilsem zengin olurum mesela demiş. Trade etmeyi değil mi? 13 liradan eşleşiyor. Bakalım ne olacak? Kardemir alarak Gülermak bakabilir miyiz? A. Lorko Gülermak. 3-4 tavan gider diye düşündüm. Biz de yani işte. Günaydın sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. 300 kişi olmuşuz. Selamlar. Günaydın kardeşim. Evet. Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor? Hayat beni neden yoruyorsun? Destek finans rica etsem. Bakarız. Eco Green 2202. Ben şimdi sohbeti birazcık bir kısıtlayacağım. Sevgili dostlar. Şöyle. Çünkü çok yazıcı geleceği için.
Evet, şimdi Eco Green 22.02'de Oğuzhan. Zer gayrimenkul Zeray 13 liradan eşleşiyor sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ses iyi diyen arkadaşlar ses sisteminden mi dinliyorsunuz? Biz telefondan dinliyoruz. Ses az. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Valla bilmiyorum yani gayet de normal sesim aslında ama asgari ücrete zam geldi yeye bitmez. Maalesef. Pek bir şey yok abi. Konuşacak çok şey var da. <laughs> Sanika ısı 4.28'den eşleşiyor. Şöyle birazcık istemiş olduğunuz hisselere bakacağım. Sonra Zera'yla devam edeceğiz. Altın S1 95.50'den eşleşiyor. Bu rengi yeşil olan arkadaşlar katıla üye olanlar. İlk önce onlara bakıyorum. Ondan sonra diğer arkadaşlara aralardan bakıyorum. Seçe seçe. Seçmeden daha doğrusu önüme gelene. Vakfa 12-13. Siz de canlı yayınlara destek vermek isterseniz katılda canlı yayın desteği var. Oradan verebilirsiniz. Gümüş mü? Gümüşe bakalım. İleride canlı yayınları Gümüş 628.75. Ha maşallah. Gümüş 628 artı da Fenerbahçe bakalım. <clears throat> Fenerbahçe 9.07'den eşleşiyor. Fenerbahçe eşleşme fiyatı. Kontrolmatik 12.23 kapanış fiyatıyla aynı. Aselsan 221.70 kapanış fiyatıyla aynı. Esenboğa Elektrik 4.57. Zera'yı soranlar 13 liradan eşleşiyor. Kapanış fiyatıyla aynı eşleşme fiyatı. Vakıf Factoring 12.13'ten eşleşiyor. Kapanış fiyatıyla aynı. Baktığım program İdeal Data yukarıda yazıyor zaten. Gıpta 98.15 25'ten kapatmış. Dof Robotik 82.20 82.15'ten kapatmış. Altın Kılıç eşleşme 220 lira 70 kuruş artıdan eşleşiyor. Gümüşü söyledim. Gümüş 628.75 artıdan eşleşiyor. Espri de söylüyorum. O da 95.50. O da artıdan eşleşiyor. Akbank 71.80 eşleşme fiyatı. Onur Yüksek Teknoloji 65.10 kapanış fiyatıyla aynı. Arfbio çok hesap girecek misiniz? Evet, tabii ki de gireceğiz. Sümer Varlık Yönetimi 177 kapanış fiyatıyla aynı. Destek Finansal Factoring 565 567 kapanışla aynı. 1538 liradan eşleşiyor. Artıyla eşleşiyor. Tehol Tera Yatırım 35 TL'den eşleşiyor. Tehol. Armada Gıda'nın eşleşmesi 63.05. Günaydın Sasa bakalım. Sasa Polyester 2.74, 2.71'den kapatmış. Marshall 1559, 1542'den kapatmış. Katılım Evim 19.93 artıdan eşleşiyor. Halk Bankası 37.66, 37.48'den kapatmış. Tera yatırım menkul değerler 239.70, taban fiyatta 7 milyon lot var. Türk Hava Yolları 270 lira 50 kuruş. Kapanışla aynı. Oncosem 266, o da kapanışla aynı. Edip Gayrimenkul 37.16 artıdan eşleşiyor. Emkel 59.65. Zera'yı soranlar 12.99'da dünkü kapanış fiyatlarında dolanıyor. Paten Tatlıpınar Enerji 12.11'den eşleşiyor. Kapanış fiyatıyla aynı. Gülermak 177.50, o da kapanışıyla aynı. TC Hall Koç Holding 168.50. Bu arada 450 kişi olmuşuz. Günaydın. Arkadaşlar abone olursanız sizlerin de hisselerine bakarım. Yazabilirsiniz. Abone olup sorabilirsiniz. Alfas 41.96. P-Kent Petrokent Turizm 188 kapanışla aynı. Sümer Varlık Yönetimi 177.10. Teralt Türk Altın İşletmeleri 45.86. Pasifik Holding 1.51. Dohol. Doğan Holding 18.54. Çağdaş Cam eşleşme 32 lira 40 kuruş. Link Bilgisayar 218. Gen İlaç 178.40. Doğuş Otomotiv Tolga 183.60 kapanışla aynı. Proto 94 TL eksi de. Manas Enerji 15.45. Esenboğa Elektrik 4.57. Erciyes Boru, Erciyes Çelik Boru 82.50 artıdan eşleşiyor. Mopaş Marketçilik 39.90. Zera'yı soranlar 12.98 eşleşme fiyatı. Safkar 30.50. Proto'yu söyledim. İş Bankası 13.90. MGMT Mega Metal 56.20'den eşleşiyor. İşmen 40.80.
DCD Trading 8.73 artıda. Mercan 16.05 eksi de. Pacific Holding 1.51. Logo yazılım 156.40. Gıpta Ofis Kırtasiye 98.15. Günaydın. Herkese hoş geldiniz. Alarko Holding 103 lira 30 kuruş. Mia Teknoloji 37.82. Tera Yatırım Menkul Değerler 239.70'te. Taban fiyatta 7 milyon lot var. RN Pol eşleşme fiyatı gözükmüyor. CVK Maden 26.50. TR Hol onun da eşleşme fiyatı gözükmüyor. Lider Turizm eşleşme 61.90 eksi de. Altınay Savunma 66.60, o da artıda. Trabzon'dan günaydın. Günaydın kardeşim, hoş geldin. Peker Gayrimenkul 13.80, kapanışla aynı. Astor Enerji 113 TL. Dof'u söyledik, Armada'yı söyledik. Verusa Holding 279. Zera'yı soranlar 12.99'da bu arada, bilginiz olsun. Eşleşme fiyatı. Petrokent Turizm 188. Altınay Savunma bir dakika. Altınay 66.60'dan eşleşiyor. Halkbank 5. soruşum. Söylemiştik Halk Bankası'nı. Halkbank 37.48. Valla aradan yani gördüğümü söylüyorum. Öyle sırayla gidemiyorum maalesef. Aselsan eşleşme fiyatı 221.60. Selman Mahir Yavuz canlı yayın kralına hoş geldin kardeşim. Eyvallah, kesene bereket. Böyle bizi destekleyen arkadaşlara teşekkür ederiz. Viking Kağıt 36.54. Bahadır Kimya eşleşme 63 TL. Proto 94.10. Aha, Burçay'ı sormuşsun. Bak böyle hemen görebiliyorum mesela. Katıldakileri görebiliyorum. Siz de abone olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer hisselerinizi her daim görebilmemiz için. Burce eşleşme fiyatı gözükmüyor Taha.
Çat diye buradan görüp size önceliğimiz var tabii ki de. Atex, Akın Tekstil eşleşmesi gözükmüyor Akın Tekstil'in. Türk Hava Yolları 270.75 artı da. Odin Teknoloji 291.50. Her gün canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. Aksatmadan yapmaya çalışıyorum. Her gün gelip sorabilirsiniz. 1.21 Galatasaray. Hisse için değil, abonelik emeğiniz için. Eyvallah, Allah razı olsun kardeşim. Ya adamsınız. Böyle insanları çok seviyorum ya. Teşekkür ederiz cansın. Bir çıkar gözetmeden. Barem Ambalaj 33.70. Eyvallah. İmaş Makina eşleşme fiyatı bakalım 5.07'den eşleşiyor. Tera Yatırım Tek Tehol 35.04. Şimdi altın espire tekrardan bir bakalım. 95.77 artı da. Gümüşe de bakalım. Gümüşte 630 TL'den eşleşiyor. Papilyon savunma. Birazdan Zera'ya bakacağız. 17.19 Papil. Tüpraş 185. O katıldaki ne işe yarıyor derseniz her gün hissenize bakıyoruz. Marshall 1562. Evet, hoş geldiniz. Beğeni yapalım, abone olalım lütfen. Teşekkürler. Seyit Riza Kılıç. Eyvallah kardeşim. Vakfa, Vakıf Factoring 12.14'ten eşleşiyor. CV Enerji 30.30. Şöyle bakmadıklarımız var mı? Nugyo var mesela. Nugyo 10.66. Üstad merhaba. Mersin, Mardin'de selam. Gel eski Mardin'e dibek kahve terasta içelim. Eyvallah Abdülbaki. Gelirsem yazarım. <laughs> Paten 12.11. Papilyon'u söyledik. Enka. Enka İnşaat 78 liradan eşleşiyor. Enka İnşaat. Bu arada Viop 0.12 artı da. Teralt Türk Altın İşletmeleri 46 TL'den eşleşiyor. Rainbow eşleşme gözükmüyor. Altın S1 altında bir alakası var mı hocam, yoksa şirket ismi böyle? Altın S1 mi? Ya Altın S1 işte borsa, borsadaki hali. Şirket ismi dediğini anlamadım. Altın S1'in Darphane Altın Sertifikası diye geçiyor işte yani ismi. Şirket değil.
Bu da borsadaki hali işte yani. Sertifika diye geçiyor. İnceye gel mangal yapalım. <laughs> Eyvallah sağ olasın. BİM mağazalar 541 artıda. Abdullah hocam Artuklu'da mısın Mardin'de demiş. Gıpta Ofis Kırtasiye 90-50. Evet, Zeray'da eşleşme 13 TL arkadaşlar. Halka arz fiyatında şu anda 13 TL'de. Bakalım 15 55 geçe açılacak. Nasıl bir açılış olacak? Derinlikte bir alış var mı ona bakacağız birazdan. Altın espri olması gerekenden iki kat daha pahalı olması gerekenden. Ya altın S1'deki aradaki makas farkıyla normal altın aldığındaki bence aynı değil. Yani altın S1 daha avantajlı gözükür. Niye derseniz oradaki komisyon, normal altın aldığınızdaki komisyon daha fazla çıkar. Bu S1'deki daha az çıkar. Bir kere altın S1'de komisyon yok ki. Borsadaki normal şey var. Hani mantıklı mı diye soruyu soran olursa altın S1'de ne var? Normal alsat komisyonu var. Normal altın aldığınızda ne var? Bir komisyon var değil mi? Türk altında aynı öyleyse doğru mu? O işletme. Telefon normale döndü. Şu an için unutturma zamanları mı? Nasıl yani? Şimdi Zeray Gayrimenkul'de şu anda emri göremedik. Buradan aşağı mı gidecek? Bakacağız. Aracı kurumda bugünkü alış tarafında A1 Kapital, Info Garanti, Bankof var. Satan tarafta ise Meksa, Gedik, Marbaş, Vakıf var. İzleyeceğiz. Şu an için fiyat istikrarını göremiyoruz. 730 bin sadece alış tarafında lot var. Satış tarafında da 3 milyon 966 bin lot var. 4 dakika sonra açıldığında inceleyeceğiz. Bugünkü satılan lot 859 bin, 11 milyonluk bir işlem hacmi var. Ben bugün de bayağı bir işlem hacmi olacağını düşünüyorum. Aleykümselam Mehmet, hoş geldin. Günaydın Üstad. Atex tavanda kaç lot var? Bakayım. Akın Tekstil'de tavanda kaç lot var? 25.048 lot var. Evet, Zera'ya gelelim. Şu an kaç lira isterse taban yesin abi demiş. Açıldı sistem, profildeki bütün hisseler artı açtı çok şükür. Evet, borsa an itibariyle nerede? BIST 100 endeksi nereye koymuşuz? Şurada. 0.24 artı ile açtı. Çoğu hisse de yanılmıyorsam artı değil mi? Şöyle Matrix'ten bir bakalım.
Çok kötü bir durum yok. Gayet de güzel. Zeray Gayrimenkul'de de derinlikte 730 bin alıcılı, 4 milyona yakında satıcılı seyrediyor. Bakalım ne olacak? Beraber izleyeceğiz. Artuklu Mardin içinde. Bofa ne kadar almış? Bu arada şey gitti, bağlantı gitti. Şunu hemen bir tekrardan açayım. Süper Online beni yoruyor bazen. Evet. Açtık bakalım. Müzik kapalı zaten. Müzik açık değil ki. Üstad ne müziği? Açık olan bir müzik yok. Rally gelsin artık, Allah Allah, şirketlere ortak olacağız yakında. Yarın halka arzın ilk günü. <clears throat> Üstad da bizimle dalga geçiyor demiş. Üstad dalga geçme bizle. Fiyat istikrarını merak ediyorum. Açıldıktan sonra uygulayacaklar mı, uygulamayacaklar mı? Dün İntegral tarafından verilmişti. Bugün acaba Ziraat tarafından falan verilir mi ki? Gene gerçi İntegral'den belki verilebilir ama şu anda bir emir göremedim. Alışta çok az lot var. Satışta oldukça yüksek lot var. Özellikle 13 lira fiyatında 2600 kişi mi oradaki göremiyorum. 2.6 yazıyor. Lot var. 553 bin lot var. <clears throat> İstek parça alıyor musun? <laughs> İstek parça alıyoruz. Söyle kardeşim, söyleyelim. Eski hükümet konağının yanındayım ben Artuklu'da. Ama Mardin'e gittim ya. Mardin güzel. İntegral lotların %25'iydi sanırım dün. Baktığımda o civarda bir şeydi. %25'iydi. Belki daha fazla da olmuş olabilir. %30'una yakın olmuş olabilir. Yarınki halka arza en yüksek ne kadar katılalım? Valla bugün 2 tane 3 tane video atacağız onunla alakalı. Yorumumuzdan verdiğimiz puandan fiyat istikrarı diyorum. Şeyleri fiyat tespit raporunu ucuz mu pahalı mı onları paylaşacağız sizinle. Ve ne kadar bir başvuru yapmalıyız onu konuşacağız. Evet, açıldı arkadaşlar. Şu anda 13.03'ten işlem görüyor. %0.38 artıda 2 milyon 200 bin alıcılı 13 liraya sadece 410 bin lot yazılmış. 460 bin lot var 13 lirada. Evet, %1.23 şu anda 13-12 lira fiyatında. 13-14, 13-18, %1.5 artıda 13-21 oldu.
%1.54. Bakıyorum şöyle ama inceliyorum. Yani şey yok. Şu anda alışlar sadece Bank of A1 ve Info tarafından geldi. İkon Menkul'de bir 100.000 lot var. %1.46'larda an itibariyle. Satış baskısı giderse integral buradan para kazanır. Kazanır tabi abi. Ya dünkü aldıklarını şu an bile satsa abi güzel para kazandı. Gerçekten iyi para kazandı ya. Ki şimdi integral aldı diye insanlar da böyle girmeye çalışıyorlar. Ha eksi gider, artı gider vesaire olur. İntegralin elindeki lotları tutması lazım. Bu arada Bankof da biraz biraz almaya başladı. Ya info alıyorsa <laughs> bu hissede bir sıkıntı var mı yok mu bilemedim. Info alıyor, Bankof alıyor, A1 Capital alıyor. Mahşer'in 3 atlısı. <laughs> Sıkıntılı kurumlar değil mi? Kimsenin yani Bankof falan seviyoruz da. Fiyat istikrarın kapsamında aldığını hemen satamaz. Yasak mı? Yasak değil mi? Yasak değil. Zaten şey yok mu ya? Taahhüt yok mu? Bir yıl boyunca gerçi onlar şey taahhüdüydü ama fiyat istikrarını satmama taahhütü diye bir şey var mıydı ya? Kral gelmiş 110. Aynen. Bankof'ta bir 118 bin lot var. Maliyeti kaç lira? 13.07. Şu anda 13.06'da. Yani fiyat istikrarı dün girdiler, bugün girmediler. Bugün ne olacağı belli değil. İzleyip takip edeceğiz. Gün içerisinde bilgilendireceğiz sizleri zaten. Bu arada Instagram üzerinden de şey yapıyorum arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Orada da hikaye paylaşıyorum. Oradan da anlık olarak verilere ulaşabilirsiniz. Borsayorum alt tire diye geçer. Şuraya sabitliyorum. Oradan beni takip ederseniz seviniriz. Buralarda gezinecek herhalde gördüğümüz kadarıyla. Bu hisseden bir yol olmaz. Valla hangi hisseden hangi yol olur hiç bilemiyoruz ya. Bir şeyler oluyor yani elbette. Birileri alıp götürüyor, bir şeyler yapıyor ama integral olmasaydı bu hisse tabii ki de şu anda da bu fiyatlarda değildi diye düşünüyorum. Gün içerisinde birileri gelecek mi gelmeyecek mi o önemli. Onu merak ediyoruz. Para her şeyi çizer. Aynen bence de para her şeyi çizer kesinlikle. İnşallah güzel bir halka arz olur diyeceğim ama ya içeride bırakmadı işte hisse.
Artıdan sattı ya. Yani herkes 13 liranın üzerinde sattı. Zarar etmedi kimse. Öyle düşünmek lazım bence. Şimdi unutmayın, yarınki halka arza katılmak için bugün elinizdeki lotları, yani hissenizi satıp da eğer girmek istiyorsanız bugün satmanız gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bana müsaade. Az bir yayın oldu. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Yarım saat olmuş. Borsada açıldı zaten. Daha da fazla incelemeye gerek yok. Biz inceleriz, detayları paylaşırız. Canlı yayından çıkmadan önce abone olursanız seviniriz. Var mı bana söylemek istediğiniz bir şey? Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Yarın tekrardan bir şey olmazsa, aksilik olmazsa canlı yayını tekrardan açacağım. Reis gideyim ya. Eyvallah Tahir'cim. İşler bizi bekler kardeşim. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.